Ebu Hureyre bizim için çok kıymetlidir. Bütün sahabe olduğu gibi. Dolayısıyla sahabeyi tanıyacağız. Sahabeyi öğreneceğiz. Yani bu futbol takımındaki adamları bildiğimizden daha fazla Ebu Hureyre'yi, sahabeyi bilmemiz lazım. Yani seyrettiğimiz filmlerde, dizi filmlerde efendim oyuncuları bildiğimizden daha fazla peygamberimizi, sahabeyi bilmemiz lazım. Yani bilemiyoruz. E şimdi baktığımız zaman say diyoruz tuttuğun takımın adamlar tak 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 sayıyor. Nerede gol atmış, ne zaman hangi sene efendim şampiyon olmuş, e, ne kadar paraya transfer olmuş, her şeyi biliyoruz. Ama iş Kur'an'a gelince cahil kalıyoruz. İş sünnete gelince cahil kalıyoruz. İş peygamberimizi tanımaya gelince, onun eşlerini, hanımlarını, arkadaşlarını tanımaya gelince o konuda cahil kalıyoruz. Oysa dizi film oyuncularını bildiğimizin onda birini bile biz sahabeyi tanısak, Resulullah'ı tanısak, yani Allah'ın izniyle şu andaki yeryüzünde Müslümanların durumu çok daha başka olur. Çünkü örneğimiz peygamberimizdir, örneğimiz Kur'an'dır, örneğimiz peygamber efendilerimizdir, örneğimiz sahabedir, örneğimiz Allah yolunda giden Allah dostlarıdır. Dolayısıyla onları bileceğiz, tanıyacağız ki örnek alalım. Rabbimiz Celle Celaluhu peygamberimizi, peygamberlerimizi, sahabeyi, Allah yolunda giden, Allah dostu olan insanları bilen, tanıyan, onları da kendimizi örnek alan kullarından eylesin.